Merhaba sevgili aslanlar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Aslan Burcu abonelerimi niyet alıyorum ve güzel şeyler çıkmasını diliyorum arkadaşlar. Bu arada özel danışmanlık isteyen arkadaşlarımız olursa bana ulaşabilirler. Gönlünüzden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek sizleri daha fazla bekletmeden kahve falı yorumuma geçmek istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Aslan Burcu abonelerimi niyet alıyorum ve başlıyorum. Kolay bir şekilde açıldı arkadaşlar. Fincanın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Sıkıntıların ardından, yani sıkıntılardan sonra bir ferahlık olacak hayatınızda. Şu bölüm dikkatimi çekti arkadaşlar. Şu bölümden başlamak istiyorum. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım. İlk gördüğüm şeyle başlamak istiyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar ilk gördüğüm şey şu oldu sizlerde. Hayatlarınızda, yani hayatınızda bir kayıp yaşandığını görüyorum. Bu kayıptan sonra yani zor toparlanmışsınız arkadaşlar. Yani sevdiğiniz bir kişinin kaybını yaşamış olabilirsiniz. Bu kayıp gerçekten sizleri yıkmış gibi gözüküyor. Yani çok yakın birinin kaybı sizleri derinden yaralamış arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Sizler kendinizi şu anda toparlamaya çalışıyorsunuz sanki. Burada görünen o ki bir yıllık süreç ananızdan emdiğiniz süt burnunuzdan gelmiş gibi. Bir yıldır fazlasıyla şeylerle uğraştığınızı görüyorum. Çünkü bir yıllık süreci kapsıyor falınız. Şu bölüm arkadaşlar bir yıllık süreci kapsıyor. Burayı detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Yani bu kayıp o kadar çok sizlere derinden yaralamış ki sizler bir inişli çıkışlı süreçten geçmişsiniz. Yani bu kayıptan sonra yani dibe vurmuşsunuz duygusal olarak. Sonrasında kendinizi toparlamaya, ayakta durmaya çalışmışsınız. Ama bunu başarabilmiş misiniz? Hayır. Hala içinizde o yara mevcut arkadaşlar. Yani sanki böyle rol yapmışsınız gibi. Ben iyiyim demişsiniz, toparlandım demişsiniz. Ama bir şeyler yine o kişiyi hatırlatmış sizlere ve o acı içinizde hala duruyor arkadaşlar.
Yani orada fazlasıyla bir acı görüyorum. Bir kayıptan dolayı bir acı var arkadaşlar. Atlatamadığınız, kabullenemediğiniz bir kayıp yaşamışsınız. Hala şu anda da gözüküyor. Sonrasında toparlanacak mıyım derseniz de toparlanacaksınız arkadaşlar. Çok az bir süre kalmış buna. Kendinize geleceksiniz. Çünkü hayatınızda çok fazla mücadele etmişsiniz ve sonucunda gerçekten sınandığınız konularda başarıya ulaşacaksınız. Mutluluğa kavuşacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir şey de var. Bir yıl kapsıyor falınız dediğim gibi. Şu bir yılda en çok neyle uğraştım ben diye sorarsanız burada en çok ailevi mevzularla çok fazla uğraştığınız ve iş kariyer konularıyla fazlasıyla uğraştığınız gözüküyor. Yani şöyle detaylı anlatayım. Ailevi mevzularda küslükler, dargınlıklar olmuş olabilir arkadaşlar. Ailevi mevzularla, sağlık sorunlarıyla çok fazlasıyla uğraşmış olabilirsiniz. Anne, baba, kardeşler, çocuklar, eşinizle alakalı sağlık sorunlarıyla uğraşmış olabilirsiniz. Dediğim gibi küslükler, dargınlıklar yaşanmış olabilir. Ailenizi aranıza mesafe koymuş olabilirsiniz. Ve burada aileyle alakalı gündemler fazlasıyla var. Yani koşuşturmalarınız fazlasıyla olmuş burada. Evlilik konularında sanki böyle bir çatışma durumları da olmuş. Gerginlikler, huzursuzluklar fazlasıyla yaşanmış yani burada. Sonrasında iletişimsel sorunlar yaşamışsınız evlilik konularında. Yani burada kardeşlerle alakalı sorunlar yaşamışsınız. Yani anlayacağınız evlilik konularında fazlasıyla sorunlar yaşamışsınız. Ailevi konularda fazlasıyla sorunlar yaşamışsınız. Yani burada gündeminiz iş, kariyer ve ailevi gündemler olmuş. Sanki bir yıldır yani bir iş konuları, bir ailevi konular. O kadar çok ortada kaldığınız durumlar olmuş ki fazlasıyla da yorulduğunuzu görüyorum bu konularda. Sonrasında alt bölümde arkadaşlar sağlık sorunlarıyla uğraştığınızı görüyorum demiştim. Kendinizle alakalı sağlık sorunlarınızda bel bölgesi ağrılarını fazlasıyla yaşamış olabilirsiniz. Kalp çarpıntısı gibi durumlar yaşamış olabilirsiniz. Burada gözüken kemik ağrıları çok fazla olmuş. Bel ağrıları çok fazla olmuş. Kalp çarpıntısı, anksiyete gibi durumlar, kalp rahatsızlıkları gibi durumlar fazlasıyla hayatınızda olmuş. Sizin hayatınızda olduğu gibi ailenizle alakalı kalp sorunları yaşanmış olabilir arkadaşlar. Gözüken o. Sağlık sorunları fazlasıyla burada yaşandığını görüyorum.
Ama dediğim gibi az bir süre kalmış sanki yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsiniz. Çünkü dediğim gibi bir yıldır fazlasıyla mücadele ettiğiniz konular olmuş arkadaşlar. Yani o kadar yorgun, bitkin, halsiz bir durumda gördüm ki sizi. Ama sizler nedense bugünlerde kendinizi sosyalleşmeye vereceksiniz. Yani birazcık sosyalleşecek, kafanızı dağıtacak gibi de duruyorsunuz. Burada görünen böyle yani içinize atıyorsunuz bir şeyleri. Yani o içinizde biriken şeyler sizde gerginlik yarattığını da görüyorum. Yani hep içinize atmışsınız arkadaşlar. Yani dışarıya güçlü gözükmek için böyle hep içinize atmışsınız. Kimseye derdinizi anlatamamışsınız gibi. O şekilde de gösteriyor. Böyle gerçekten bir mola verip dinlenmeye çok ihtiyacınız var. Sanki böyle seyahat etmek, mola vermek, inzivaya çekilmek, kendini dinlemek istediğiniz durumlar da var şu anki durumda. Çünkü sizler sanki böyle hayalleriniz, hedefleriniz var. Onlara ulaşmak istiyorsunuz. Ama nedense bunu yapamıyorsunuz. Neden? Çünkü kafanızı karıştıran ailevi mevzular var. Kafanızı karıştıran iş konuları var. Bakın burada en alt bölümde diyor ki bana, Aslan Burcu arkadaşlarımın diyor iş konularında kafası çok karışık. Sanki böyle iş değiştirmek gibi olsun, işe girmek gibi olsun, işle alakalı bir şey gündemleri olacak. Ama burada benim gördüğüm sanki yeni bir işler yapmak istiyorlar. Yani mevcut işini bırakıp başka bir işe geçmek istiyorlar gibi. Ya da böyle bir işe girmek, o işte yükselmek istediklerini görüyorum. Ama işte kafaları çok karışık. Soru işareti var, belirsizlikler var iş konularında. Para konularına bakıyorum. Para konularında ise böyle geri giderlerini ayarlamakta zorlanıyor olabilirler. Yani şöyle söyleyeyim. Sanki böyle bir şeylere yetişmek istiyorlar maddi konularda ama bir türlü kendilerini toparlayamıyorlar. Yani para geldiği gibi gidiyor da olabilir. Demek istediğim bu arkadaşlar. Dip taraf temiz. Ferahlayacağınız günler geliyor. Arkadaşlar şu şekilde özetleyeyim ben falınızı. Çünkü nereye baksam aynı konular gözüküyor. Bir de tabağınızda anlatacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar bir yıldır fazlasıyla çekmişsiniz. Gerçekten bu bir yıl ananızdan emdiğiniz süt burnunuzdan gelmiş olabilir. En çok uğraştığınız konular ailevi gündemler olmuş.
Evlilik konuları olmuş. Bir de iş kariyer konularında fazlasıyla düşünceleriniz var. Soru işaretleri, belirsizlikler, bir şeyler yapma kararları, böyle net kararlar alıp da adım adım ilerleyip başarıya ulaşmak gibi düşünceleriniz var arkadaşlar. Sağlık sorunu olarak dediğim gibi sırt ağrılarıyla, bel ağrılarıyla, kalp çarpıntı, anksiyete gibi sorunlarla da uğraşmışsınız. Bu kalp hastalıklarında ailenizle de uğraştığınızı görmüştüm. Yani burada sanki arafta kalmış gibi her şeye yetişmekten yorulmuş bir aslan burcu var karşımda. Bu şekilde gözüktü arkadaşlar. Yani nereye baksam bunları söyledi bana. O yüzden buraya kısa kestim arkadaşlarım. Ama aslan burçlarının geleceği iyi olacak. Nedense ama bir yıl fazlasıyla mücadele etmişler. Savaşmışlar sanki. Tabağınız bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bakın, ben de bir inceleyeyim. Arkadaşlar kardeşlerinizle alakalı sorunlar yaşadınız mı bilmiyorum ama ilk gördüğüm şey kardeşlerinizle alakalı sorunlar yaşadığınızı görüyorum. Sanki kardeşler arasında bir çatışma olmuş gibi. Düzelecek mi derseniz düzelecek ama biraz zamanı var. Bir de zamana bırakılan durumlar da var. Böyle hayatınızda sanki bir şey istiyorsunuz ama zamanı geldiğinde yapacağım der gibisiniz. Güçlenecek misiniz? Evet, güçleneceksiniz. Eski gücünüzü kazanacaksınız. Hiç merak etmeyin. Aslan gücünde olacaksınız ama burada gözüken sosyal çevreyle çok fazla uğraştığınız, dedikoduların hayatınızda fazlasıyla olduğu, yeni sayfalar açmak istediğiniz, yeni düzen istediğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Yani sanki şöyle der gibisiniz. Hayatım benim ne zaman düzelecek? Maddi, manevi olarak. Çünkü o kadar çok maddi, manevi sıkıntılar yaşamışsınız ki. Ama gördüğüm kadarıyla tabak da aynı şeyi söylüyor ya. Ailevi mevzularla, iş kariyer konularıyla bir yıldır uğraştığınızı söylüyor. Bakın gerçekten hani nereye baksam fincanda da tabakta da bana söyledikleri o. Bir de bir kayıp yaşanmış yine burada da var. Arkadaşlar kendinizi mi arıyorsunuz şu anki durumda? Sanki böyle aslan burçları eski kendilerini arıyorlar. Yani şöyle diyor olabilirsiniz. Ya ben eskiden mutluydum. Ben eskiden huzurluydum. Ama şimdi sanki her şey üst üste gelmeye başladı. Yani ne oluyor benim hayatıma der gibisiniz burada. Yani yakın çevrenizle alakalı gündemler çok fazla gözüküyor. Dedikodular çok fazla gözüküyor.
Bir toparlanma evresi var. Ruhsal olarak gerçekten çok yorulmuşsunuz. Şöyle ilerleyen zamanlara bakıyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda da şu var. Diyor ki artık diyor bir 8 gün diyor daha çekecekler sanki diyor. Ruhsal olarak 8 gün bir gerginlik durumları olacak sizlerde. Sanki böyle dengesiz insanlarla bugünlerde uğraşmışsınız. 8 gün daha uğraşacaksınız. Sonrasında sanki bir kapı açılacak gibi bir yıldız yükselmesi, enerji yükselmesi olacak sizlerde ve sizler hayallerinizi, hedeflerinizi adım atmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Ve sıkıntılı süreçlerin ardından gerçekten güneş doğacak hayatınıza. Yani bir karanlıktan aydınlığa çıkacaksınız. Hiç merak etmeyin. İletişim olarak sorunlarınızda azalma olacak. O da güzel. Burada arkadaşlar bakın mor renk çıkmış. İş kariyerde rahatlamalar olacak sizde. Para konularında rahatlamalar olacak. Hedeflerinize, hayallerinize ulaşacaksınız. Pembe renk çıkmış. Bu da çok güzel. Aşk konularına geliyorum. Aşk konuları sıkıntılı arkadaşlar. Neden sıkıntılı? Aşk konularında birbirinizi anlamadığınızı görüyorum. Karşıdaki kişi A diyorsa sizler B diyorsunuz arkadaşlar. Bir türlü orta yolda buluşamadığınızı görüyorum. Yani aşk hayatı karışık. Sanki sizin aklınızda aşk konularında takılı meseleler var gibi, soru işaretleri, belirsiz durumlar var gibi. Karşı tarafta da aynı sorunlar. Yani birbirinize karşı bir güven sorunu yaşadığınızı görüyorum. Yani Aslan Burcu arkadaşlarım aklındaki kişiyle bir türlü orta yolu bulamıyor. Ve bundan dolayı da sanki bir uzaklaşma, mesafe konmuş gibi, o arada bir sessizlik var gibi. O şekilde aşk hayatları gözüküyor. Hayırlı haber alacağınız da gözüküyor. 3 tane hayırlı haberiniz olacak arkadaşlar. Ve bu 3 haber sizi gerçekten mutlu edecek. Orası güzel çıkmış. Birinden haber bekliyorsunuz. İletişimle gelecek o haber. Yani telefonla gelecek. 5 gün sayısı çıkmış. 5 gün sonra beklediğiniz bir telefon varsa gelecek arkadaşlar. Mahkemelik gündemleriniz varsa mahkemelik konularda bir rahatlama olacak. Yani bir mahkemelik konunuz varsa olumlu sonuçlanacak arkadaşlar.
Yurt dışı ile alakalı gündemleriniz var mı bir tanelerim? Burada yurt dışı konuları da çıkmış. Yurt dışı gündemleriniz olacak. Ama orada işaretlere bakıyorum ama sadece gözüken yurt dışı ile alakalı gündemlerinizin olacağı gözüküyor. Ya şöyle söylemeliyim ki sizlerin gerçekten bir mola vermeye, dinlenmeye, bir seyahate, tatile çıkmaya ihtiyacınız var. Belki bu yıl tatile bile çıkamamış olabilirsiniz arkadaşlar. Çok istemişsinizdir ama tatile gidememiş olabilirsiniz. Ya da gittiyseniz bile o tatil size iyi gelmemiş olabilir. Çünkü diyorum ya, kafanıza çok fazla soru işaretleri dolu. Yani ben nasıl hayatımı toparlayacağım? Ben nasıl bir düzenimi kuracağım? Her şey üst üste mi gelir der gibisiniz. Bakıyorum gerçekten aşk konuları sıkıntılı, evlilik konuları sıkıntılı, maddi konular böyle sıkıntılıymış. Yani her şey yoluna girecek, her şey rayına oturacak ama 8 sayısı çok baskın veriyor. 8 gün dengesiz insanlardan uzak durun arkadaşlar. Hayatınızı toplamaya çalışın. Zaten toplamak istiyorsunuz, gözüken o. Ama çok fazla efor sarf edeceğinizi de görüyorum. Sanki böyle hayatınızı toparlamak için çok fazla kendinizi yoracaksınız. Çünkü artık demişsiniz ki ben kendi değerimin farkına varacağım. Ben kendimi daha çok seveceğim. Çünkü burada gördüğüm bir de şey var. Sanki böyle herkese merhamet etmişsiniz. Herkese iyilik yapmışsınız. Her şeye koşmuşsunuz. Ama karşılığını hüsran. Yani karşılığını alamamışsınız. Takdir görmemişsiniz. İnsanlar size teşekkür bile etmemişler. Yani insanlar sanki birazcık sizlere kullanmış gibi gözüküyor. Yani böyle istediklerini alana kadar sizlerin yanında olmuşlar. Sonrasında işleri bitince sanki arkasını dönüp gitmişler gibi arkadaşlar. Bu durumda sizleri gerçekten yormuş, yaralamış, üzmüş olarak gözüküyor. Artık şöyle bir düşünce olabilir kafanızda. Herkes ederi kadar, artık kimseye eyvallahım olmayacak benim der gibisiniz. Bundan sonra kendi hayallerime, hedeflerime odaklanacağım der gibisiniz. Yani hatta şunu da demiş olabilirsiniz. Yani bu yıl bitsin artık der gibisiniz yani. Bu yıl bitsin de yani belki diğer yıl bana iyi gelir, gelir inşallah der gibisiniz.
Yani burada sağlık sorunları hep stresten olmuş zaten. Zihinsel yorgunluklarınız hep ondan olmuş, stresten olmuş. Belki böyle dediğim gibi anksiyete durumları yaşamış, kalp çarpıntıları yaşamış olmuşsunuzdur. Ama önünüz aydınlık arkadaşlar. Dediğim gibi her şey rayına oturacak. Sizler tekrar bir aslan gibi olacaksınız. Güçlü, kuvvetli olacaksınız. Çok fazla efor sarf edeceksiniz. Yani ben şu an ne kadar uzatırsam uzatayım hep aynı şeyler gözüküyor. Ama çok fazla da sosyal çevrede kıskanıldığınızı görüyorum. Bakın arkadaşlar, bir de şurayı görmemişim, onu anlatayım. Aşk konularında yeni aşkların geleceği söyleniyor. Ama bu yeni aşk gerçekten size çok iyi gelecek. Ama sizler bırakamadığınız için önceki, çünkü burada bir ayrılık var. Şöyle anlatayım. Burada bir ayrılık yaşanmış. Ama bu ayrılık hani nokta konmamış bir ayrılık olarak gözüküyor. Sanki birden çatışma yaşanmış, iki tarafta uzaklaşmış, nokta konmamış. Yani bitmiş mi, bitmemiş mi iki tarafta bunu bilmiyor. Bu sefer yeni aşk gelecek. Biri size yani nasıl anlatayım? Birinin size ilgi duyması gibi bir şey olacak. Yani biri size teklif etse bile siz kabul edemeyeceksiniz. Çünkü o aşk konularında nokta konmamış arkadaşlar. Bir de aklınızda hep o aklınızdaki kişi duruyor. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Ya sizler sanki böyle yeni aşklar istemeyecek de eski aşklara takılı kalacak gibi duruyorsunuz. Çünkü nokta konmamış burada. İki tarafta iletişimsel sorunlar yaşamış, sanki uzaklaşmış. İkisi de ayrıldık mı ayrılmadık mı diye düşünüyor. Bu sefer yeni gelen aşklar gelse bile sizler bir şey diyemeyeceksiniz o karşınızdaki kişilere. Evet arkadaşlar, falınız bu şekildeydi. Ha bir de sayı çıkmış arkadaşlar. Bir saniye. Bir sayı tutmanızı istiyorum arkadaşlar. 1 ve 10 arasında olsun ama 1 ve 10 olmasın. Burada tuttuğunuz sayı arkadaşlar 7 sayısını vermiş. 7 sayısı sizlere diyor ki bak diyor Aslan Burcu arkadaşım, sen evet bir yıldır mücadele etmişsin. Birazcık daha mücadele edeceksin. Savaşacaksın hayatınla. Ama gerçekten başarıya ulaşacaksın diyor. İnşallah 7'yi tutmuşsunuzdur. Çünkü 7'nin yanında enerjinizin yükselmesi, yıldızınızın yükselmesi gözüküyor. 7'yi tutan arkadaşlar varsa enerjisi, yıldızı yükselecek. Ve gerçekten mücadelenin sonunda kral tacını giyecek arkadaşlar. O şekilde de gözükmüş. Falınız bu kadardı bir tanelerim.
Çok şey söylemek isterdim sizlere. Ama dediğim gibi nereye baksam hep aynı konular. Çevirip çevirip söylemek zorunda kalacaktım. Yani sizler bir yıl çok çekmişsiniz ama çok sınanmışsınız. Sonunda gerçekten de başarıya ulaşacak mısınız? Ulaşacaksınız. Karanlıkta aydınlığa çıkacak mısınız? Evet, çıkacaksınız. Bunlar sizin mücadeleniz de olacak. Gerçekten attığınız adımlarla başarıya ulaşacaksınız. Ama dediğim gibi 8 gün bir sıkıntı çekeceksiniz. Dengesiz insanlar dengenizi çok bozmuş. 8 günde bozabilirler. O yüzden diyorum ya, o insanlardan kaçabildiğiniz kadar kaçın. Ruhsal durumunuzu koruyun. Sağlığınıza dikkat edin. Sonrası güzel arkadaşlar. Oldu mu bir tanelerim? Hadi bakalım. İnşallah beğenmişsinizdir diyeceğim ama iyi şeyler söyleyemedim sizlere. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Kocaman öpüyorum. Haydi bakalım, çok seviyorum sizleri. Ama hayatınız güzel olacak, merak etmeyin. Bir 8 gün sabredin arkadaşlar. Haydi bakalım. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.